Bugün sizlerle birlikte lazerler ve plazmanın oluşturduğu o inanılmaz alet çantasına bir göz atacağız. Bakalım bu çantayla neler mümkünmüş, hep beraber keşfedelim.
Şöyle bir düşünün, bir yıldızı nasıl döversiniz? Ya da ışıkla nasıl heykel yaparsınız? Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bunlar bilimin şu anki en heyecan verici, en güncel sorularından bazıları.
İşte bu soruların cevabı evrenin iki zıt ucunun, iki inanılmaz gücün bir araya gelmesinde yatıyor. Bir tarafta durdurulamaz bir kuvvet, diğer tarafta ise neredeyse kırılamaz bir madde.
Hadi o zaman ilk bölümümüze geçelim ve bu meşhur lazer plazma ikilisini bir tanıyalım. Hani derler ya, durdurulamaz güç kırılamaz bir cisimle karşılaşırsa ne olur diye, işte tam olarak o hikayedeyiz.
Peki plazma dediğimiz şey ne? Hani maddenin katı, sıvı, gaz hallerini biliyoruz ya. İşte plazma da dördüncü hali. Aslında aşırı ama gerçekten aşırı ısıtılmış bir gaz. Onu bu kadar özel yapansa tabiri caizse kırılmaz olması. Yani ne kadar ısıtırsanız ısıtın, ne kadar güçlü bir alana maruz bırakırsanız bırakın dağılmıyor. Bu da onu yoğun enerjiyle çalışmak için mükemmel bir ortak haline getiriyor.
İkilinin diğer üyesi ise lazerler. Ama öyle bildiğiniz lazerlerden değil. Modern lazerler o kadar ama o kadar güçlü ki bir petawattlık enerji üretebiliyorlar. Şimdi bu ne demek? Şöyle hayal edin. Bütün gezegenin, evet bütün dünyanın anlık elektrik tüketimini alıp tek bir toplu iğnenin ucuna odakladığınızı düşünün. İşte o kadar büyük bir güçten bahsediyoruz.
Peki bu akıl almaz güç, o kırılmaz plazma ile bir araya gelince ne oluyor? İşte o zaman bilim insanlarının eline hayal bile edemeyecekleri kapıları açan tam anlamıyla en üstün alet çantası geçmiş oluyor.
Peki bu alet çantasıyla neler yapılıyor? Gelin ilk olarak ışıkla heykeltıraşlık kısmına bakalım. Evet, yanlış duymadınız. Geleceği kelimenin tam anlamıyla atom atom tek tek inşa etmekten söz ediyoruz.
Lazer ve plazma bir araya geldiğinde elimize sanki mikroskobik bir neşter geçiyor. Malzemeleri inanılmaz bir hassasiyetle, adeta bir cerrah gibi şekillendirebiliyoruz. Bu, daha önce eşi benzeri görülmemiş bir kontrol anlamına geliyor.
Örneğin LIPS diye bir teknik var. Bu teknik sayesinde bir malzemenin yüzeyine bir saç telinden binlerce kat daha ince desenler çizebiliyoruz. Peki bu ne işe yarıyor? Mesela bir malzemenin ışığı nasıl yansıttığını, yani rengini veya parlaklığını tamamen değiştirebiliyoruz.
Ama durun, hepsi bu değil. İş sadece var olan malzemelere şekil vermekle kalmıyor. Bu teknoloji o kadar güçlü ki onunla sıfırdan yepyeni malzemeler bile yaratabiliyoruz.
Mesela alüminyum nanoparçacıkların üretimini düşünelim. Femtosaniye lazeri dediğimiz inanılmaz hızlı bir lazerle alüminyum bir hedefe ateş ediliyor. O kadar hızlı ki alüminyum anında buharlaşıp plazmaya dönüşüyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu plazma nanosaniyeler içinde, yani göz açıp kapayıncaya kadar soğuyup yoğunlaşıyor ve ortaya minicik mükemmel küre şeklinde parçacıklar çıkıyor. Bu hız ve bu hassasiyet gerçekten de devrim gibi bir şey.
Bu ikilinin marifetleri bitmiyor tabii. Bir başka harika kullanım alanı da görüntüleme teknolojileri. Şöyle bir düşünün. Lazer ve plazmayı kullanarak bildiğimiz röntgen ışınlarından çok daha gelişmiş X ışınları üretebiliyoruz. Bu da tıp ve bilim için yepyeni bir dünya demek.
Ama hemen aklınıza hastanelerdeki klasik röntgenler gelmesin, bu çok daha farklı. Geleneksel röntgenler daha çok kemik gibi yoğun, sert şeyleri gösterir, değil mi? İşte bu lazer plazma X ışınları sayesinde faz kontrast dediğimiz görüntüler elde edebiliyoruz. Bu da bize ne sağlıyor? Yumuşak dokuların, mesela bir böceğin içi arısı gibi inanılmaz hassas detayları bile görmemizi sağlıyor.
Evet, mikroskobik dünyadan şöyle bir kafamızı kaldıralım ve gözümüzü çok daha büyük bir hedefe, evrensel bir hayale çevirelim. Bir yıldız dövmek. Yani aslında insanlığın o bitmek bilmeyen sınırsız ve temiz enerji arayışından bahsediyoruz.
Peki yeryüzünde bir laboratuvarda nasıl yıldız yapılır? Süreç aslında oldukça basit görünüyor, dört temel adımdan oluşuyor. İlk olarak inanılmaz güçlü lazer ışınları minicik bir yakıt topağına yani pelete her yönden aynı anda vuruyor. Bu vuruşla peletin dışı anında buharlaşıyor ve içeri doğru roket gibi bir itme kuvveti oluşturuyor. Bu muazzam kuvvet yakıtı akıl almaz bir hızda sıkıştırıyor. Öyle bir sıkışma ki yakıtın çekirdeği güneşin merkezinden bile daha sıcak ve yoğun hale geliyor. İşte o anda ateşleme gerçekleşiyor ve füzyon reaksiyonu başlıyor. Sonuç, başlangıçta harcadığımız lazer enerjisinden kat be kat daha fazla devasa bir enerji açığa çıkıyor.
Tabii bu fikir dün ortaya çıkmış bir şey değil. Bilim insanları on yıllardır bu hayalin peşinde koşuyor. 70'lerde Japonya'da başlayan Gekko programı gibi ilk deneylerden bugün Amerika'daki ulusal ateşleme tesisi gibi devasa projelere kadar uzanan uzun bir yolculuk bu. Ve atılan her adımla yeryüzünde bir yıldız yaratma hedefine biraz daha yaklaşıldı.
Peki bu minik yıldızların yakıtı ne? Genellikle döteryum ve trityum adı verilen hidrojen izotoplarının bir karışımı kullanılıyor. Neden özellikle bu ikili? Cevap basit. Çünkü bu reaksiyon diğer füzyon adaylarına kıyasla çok daha fazla enerji açığa çıkarıyor.
Şimdiye kadar malzemelere şekil verdik. Hatta kendi küçük yıldızımızı yaratmaya çalıştık. Şimdi ise vitesi yükseltip en temel sorulara, evrenin en derin sırlarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Konumuz hiçliğin doğası.
Size biraz felsefi, biraz da kışkırtıcı bir soru. İnsanoğlunun şimdiye kadar yarattığı en güçlü aleti, o bahsettiğimiz petawattlık lazeri alıp bomboş uzaya doğrultursanız ne olur? Yani hiçliğe ateş edersiniz.
Bu sorunun cevabı kuantum elektrodinamiğinde yani QED'de saklı. Bu teoriye göre bizim boşluk ya da vakum dediğimiz şey aslında hiç de boş değil. Aksine bir anlığına var olup sonra tekrar yok olan sanal parçacıklarla dolu, sürekli kaynayan, köpüren bir okyanus gibi.
İşte bu yüzden o en güçlü lazerleri boşluğa doğrultmak fizikçiler için bu kadar heyecan verici. Çünkü bu sayede fiziğin en temel, en akıl almaz sorularına cevap arayabiliriz. Mesela saf ışıktan, yani enerjiden madde yaratabilir miyiz? Veya boşluğun kendisinin bir kristal gibi davranıp ışığı bükmesini sağlayabilir miyiz? Ya da belki de evreni bir arada tuttuğuna inanılan ama hiç göremediğimiz aksiyonlar gibi yepyeni varsayımsal parçacıkları keşfedebiliriz.
Yani bir yanda şehirlerimize güç verecek temiz enerji umudu, diğer yanda kozmosun en derin sırlarını açığa çıkarma potansiyeli. Lazer ve plazmanın oluşturduğu bu eşsiz alet çantası bizi gelecekte daha nerelere götürecek? Bu sorunun cevabını şimdilik bilmiyoruz ama görünen o ki bu yolculukta tek sınırımız hayal gücümüz olacak.